Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kar yağdı. Bayağı da hava soğuk. Köyün malını şimdi yönlendireceğim. Çoban buralarda çok fazla hayvan yaymasını bilmiyor. Yani en azından kar nerede işte yağdığı zaman hayvan nerede karlı havada otlar onu bilmiyor. Hayvanları şöyle şu yaslandan bırakacağız. Orada kırtıl dediğimiz uzun otlar var. Karın altında kalmıyor. Hayvanlar bugün onunla idare edecekler. Oo, oo, oo. Öş. Yani çok fazla kar yok zaten, kırağı şeklinde yağmış. Biz işte 30 santim 40 santimlerde hayvanı yayıyoruz zaten. Daha önceki videolarımızda var. Zaten hafiften bir güneş çıksa bunu 5 dakikada eritecek buzlanma olduğu için biraz daha fazla uzun yerde kaldı. Oho! Aşağı gideceksiniz, aşağı, yukarı dönmeyin. Sizin! İnekleri meraya yolçuladım. Geldim. Erkek kuzuları ayırdık bugün. Bunlara samanla yem veriyoruz. Yedikten sonra içeriye koyacağız. Hava biraz daha açılınca, kar kalktığı zaman, da şu anda danalar da içeride. Danaları bıraktığım zaman bunları da bırakırım. Biraz dışarıda dolansınlar. Böyle meraya alışık hayvanı birden içeri aldığın zaman o da iyi değil. Çünkü hayvan dışarı alışık olduğu için içeride strese giriyor. Bunların psikolojilerini düşünmemiz lazım.
Koyunlarla gitmedi. Danaları bekliyor. Danaların çıkmasını bekliyor. Hatta canı sıkılıyor. Danaları niye bırakmadım diye demin bana patiyle vuruyordu. Gidek mi la danalara? He? Mısırlarda az biraz saman kaldı. Samanı da bitirsinler. Yeniden içeri koyacağız bunları. İşte hava açtığı zaman bırakırız tekrardan. Karşıda tilki var. Çok soğuk. Kral biraz ısınsın. Sıcaklığı bayağı düşüyor. Büyük ihtimalle buralara da kar düşecek.
Hiç böyle karladığını fark etmedim. Şimdi siz kalkınca net bir şekilde gözüktü. Bir şey kovalıyordu. Gözden kayboldu. Gitti, daha da gelmedi. Yani köye doğru kovaladığı için büyük ihtimalle köye inmiştir diye düşünüyorum.